Hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmanın heyecanı, mutluluğu ve gururunu yaşıyoruz. Bugün sizlere çok güzel bir haberle geldik.
Merhaba arkadaşlar, size muazzam bir haberle geldim. altı alanında uzman eğitmen arkadaşımla birlikte İçsel Dönüşüm Yolculuğu Atölyesi hazırladık. Bu atölye online gerçekleşecek ve dört Aralık'ta benimle birlikte nefes eğitimleriyle birlikte başlayacak.
Bugün kalabalık bir ekip olarak karşınızdayız sizinle. Ee, söylemlerimiz, konuşma dilimizin hayatımızı nasıl etkilediğini fark edeceğiz. Temsil sistemlerimizi göreceğiz, kişilik yapımızı yani. Ve bunları e, nasıl dönüştürebiliriz? E, küçük böyle tekniklerle çalışmalar yapacağız. Ve program hakkında da şöyle kısaca bilgi vereyim. altı kişiyiz arkadaşlar ve altı atölye bir arada. Aslında bulunmaz bir şey. Ve herkes ikişer ders yapacak. Her hafta bir konu işlenecek. on iki ders olacak ve yirmi dört saat olacak.
Şükriye Gürel, önce kendimi tanıtarak başlayayım. Ee, ben mesleki yeterlilik belgeli profesyonel koçlardan biriyim. Bugün ben kendi adıma çok heyecanlıyım. Çünkü e, altı adımdan bir tanesi koçluk yolculuğuyla devam edecek açmış olduğumuz eğitimde. Bu koçluk yolculuğunda koçluk adımıyla devam ettiğimizde benim kendi süreçlerimin nasıl geçtiğim ve bu süreçlerde kullandığımız tekniklerden bahsediyor olacağız. Ve sadece koçlara değil de mesleğimizin hepimizin üzerine vazife olan aynı zamanda mesleğimizi diğer insanlara da tanıtabilmek ve bizim kazandığımız faydayı da diğer insanlara da faydalı bir noktaya çekmek için neler yapabiliriz diye baktığımızda kendi içsel koçunu uyandır başlığıyla başlayacağız. Orada temel koçluk tekniklerinden hızlı ve pratik olarak neler yapabiliriz, yapabiliriz? Bunlardan bahsediyor olacağız. İnteraktif bir şekilde soru cevaplar halinde devam ediyor olacağız.
Kişisel gelişim alanında e, bir de buna ilave olarak, yani bir kuş misali, nasıl ki bir kuş iki kanadıyla e, düzgün bir şekilde uçabiliyorsa, insanın da almış olduğu kişisel gelişim alanında farklı alanlardaki eğitimlere bir kanat gözüyle bakarsak, ikinci bir kanada da ihtiyacı var. O da e, manevi eğitimimiz, manevi gelişimimiz. İnşallah bu süreçte kişisel gelişimde manevi gelişim nasıl olmalı? Nelere dikkat etmeyi etmeliyiz? Bu alanı e, sizlerle paylaşıyor olacağım. E, soru cevap şeklinde ve kendi hazırlamış olduğumuz konu başlıklarıyla işte hayat amacını bulmada kişisel gelişim bakış açısı ve manevi gelişim bakış açısı nasıl olacak?
İnancımıza, kültürümüze, örf ve adetlerimize uygun bir şekilde kendimizi kişisel gelişim alanında nasıl ilerleteceğiz? Takıldığımız yerleri hangi yol ve yöntemlerle aşabiliriz? Bu noktada da inşallah e, sizlere e, bildiğimiz kadarıyla bu süreçte aktarımlarda bulunuyor olacağız arkadaşlar.
Bunun yanında çevremizde çok mutlu ve mutsuz veya nötr olan insanları da görüyoruz. Diyoruz ki mutlu olmak benim de hakkım. Ben de mutlu olmalıyım. Bundan sonra güzel şeyler benim başıma da gelsin. E ben bunu neden yapamıyorum? Benim yapabilecek acaba buna kabiliyetim ve gücüm var mı gibi gibi birçok sorular dönüyor kafamızda. En zor olanı da ne biliyor musunuz? Adım atmak. Birçok şey söylüyoruz, konuşuyoruz, eyleme geçmeye çalışıyoruz ama adım atabiliyor muyuz?
Bu eğitime kimler katılabilir? İlla koç olmak gerekiyor mu? Ee, hayır arkadaşlar. Bu eğitime başta koç arkadaşlarımız olmak üzere bütün arkadaşlarımız farkındalık, gelişim, dönüşüm yaşamak isteyen, içsel yolculuğa e, cesareti olan, buna ihtiyacı olan, vakti gelmiş olan bütün arkadaşlarımız bu eğitime katılabilirler. Burada başka bir ön şartımız vesaire yok.
Bu platformda şu an zaten e, hem profesyonel bir e, koç olmak, M Y K belgeli, e, profesyonel bir koç, e, hem de benim e, yaklaşık iki bin yirmi yılından beri hayatımda olan e, ve beni tanıyan herkesin artık benimle özdeşleştirdiği e, sevgili Enneagram diyeyim artık. Sevgili Enneagram için e, Enneagram'ı anlatabilmek, e, belki bilmeyenlere bir nebze e, duyurabilmek için bu eğitimdeyim. E, aynı zamanda bugün de bu canlı yayındayım. E, kendimle alakalı hani uzun uzadıya bir tanıtım e, yapmayacağım. Zaten hani sayfalarımız var, e, hani takip eden arkadaşlar var. Ee, en temelde ama söyleyebileceğimiz şey, e, sizin de yayının başında e, ifade ettiğiniz gibi hocam, e, kendi süreçlerimizde, kendi kişisel gelişimimizde fayda gördüğümüz, bizde e, hem kendimize bakışımızla ilgili hem dünyaya bakışımızla ilgili, e, ben bir iletişimci olarak, e, asıl branşım iletişim, e, iletişim süreçlerimize bakışımızı e, etkileyen, e, elimizde e, araç olarak kullandığımız neler var? Şöyle bir baktık e, ve e, dedik ki evet, bunlar e, bir araya geldiği zaman daha da anlamlı ve daha da bir bütün halinde sunulabiliyor.
E, bu noktada aslında ben en çok şunu e, önemsiyorum. Bana böyle kendi sayfamdan da soranlar oluyor, yakın çevrede de. İşte nereden başlamalıyım? Yani bir şey yapmak istiyorum, bir şeyi değiştirmek istiyorum. E, ama tam olarak nereden başlayacağımı bilemiyorum. E, aslında içinde bir yerde en ufak böyle bir e, kırıntı olan ve ben kişisel gelişimle alakalı e, artık farklı bir şey yapmak istiyorum. E, biraz daha e, belki somut adımlarla, hedef odaklı, biraz daha geleceği de planlayarak, biraz daha aslında vizyonlarımı, misyonlarımı ortaya koyarak ilerlemek istiyorum diyen herkes e, bu çalışmada yer alabilir ve bence bütün halinde böyle bir çalışmanın içerisinde yer almak kişiye kendi ilgi alanlarıyla alakalı da çok güzel doneler sağlayacak. Ve dünya üzerinde var olmanın e, farklı farklı halleri var ve hepimizin farklı farklı fıtratları, farklı farklı mizaçları var. Bu bilgiyle karşılaştığımız zaman aslında biz şunu fark ediyoruz. Kendimizi kıyasladığımız diğer insanlarla e, kıyas ettiğimiz noktalarda kendimize yaptığımız e, acımasız duruşları, yani bu kadar sosyal medyanın aktif olduğu zamanlarda özellikle düşünebiliriz. E, kendimi kendimle kıyas edebilmem için kendi haritamı önüme koymam gerekiyor. Ben güçlü yönlerim benim neler, benim geliştirmem gereken yönlerim neler ya da kendimi çok iyi zannettiğim halde çok farklı davranışlar sergilerken bulabiliyorum. Ee, bir repertuar içerisinde aslında belli, sadece belli şeyleri deneyimleyebiliyoruz. Ee, bir otomatik pilot gibi adeta. Ee, burada Enneagram ilk önce kişi kendinden başlayarak, önce kendi mizacını tanımayı, e, tüm bu haritayı gözünün önüne almayı sağlıyor. Ve bununla birlikte Enneagram'ın bence en e, önemli e, ayrıcalığı bir fal ya da bir yorumun dışında aslında e, burada bir gelişim önerisi sunması, hangi davranışlara yönelmemiz gerektiğiyle alakalı elimize bir veri veriyor olması. Tabii ki bununla birlikte de kendimdeki davranışları gözlemlediğim zaman neyi fark ediyorum? Fark, etrafımdaki yakınlarımın, işte eşimin, çoluğumun, çocuğumun da aslında orada e, onlara da daha fazla e, empati duyduğum, duy, empati duymaya başlıyorum. Çünkü bende bu kadar otomatik çalışan bir sistem varsa evet onlarda da böyle çalışıyordur.
Ben de Fatma, Profesyonel yaşam koçuyum. Beden dili ve mikro ifadeler konusunda uzmanlaştım. Eğitmenim. İnsanların iletişim geliştirmeye ve ilişkilerinde daha etkili e, olmalarına yardımcı olmaya çalışıyorum diyeyim. Aynı zamanda ben de M Y K belgeli koçum. Evet, sizler de beni tanıyorsunuz. Uzun bir yolculuğumuz oldu bu süreçte. İletişimde bir sözlü bir de sözsüz iletişim var. Özellikle de koçlukta iletişim çok önemli ve karşı tarafı e, güçlü sorularla aynı tutarken aynı zamanda çok iyi bir gözlem gerekiyor. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Bunun vücut diliyle söyledikleri değil de söylemediklerini, yüzünden geçenleri, bilinç dışından gelen ifadeleri gözlemlemek çok kıymetli. Biz de bu eğitimde bu e, beceriden özellikle çok yararlanıyoruz. Bir şeyleri söylerken farkında olmadan vücudumuz bambaşka şeyler söylüyor. Biz burada hepimiz beden diliyle konuştuğumuza göre bilinçli olarak kullanmayı biliyor muyuz? Biz bu konuyu birazcık irdelemek istedik. Beden dili ve mikro ifadeleri bu eğitimde nasıl etkili bir şekilde kullanacağımızı hem iş hayatımızda hem de günlük yaşantımızda nasıl becerili ve etkin bir şekilde bize bu eğitimin avantaj sağlayacağını. Bunun dışında hedef kitlemiz kimler? Özellikle profesyonel koçlar bu konuda çok kullanıyorlar. Bunun dışında eğitmenler, etkili iletişim kurmak isteyen herkes, özellikle de ev hanımları.
Sevgili Naciye hocam geldi. Hoş geldin hocam, nasılsın?
Hoş buldum. Çok iyiyim. Yahu tüm güzel şeyleri söylediniz. Bana bir şey kalmadı. Hadi eyvallah. dört Aralık'ta görüşürüz.
<laughs> Senin de çok güzel söyleyeceklerin olduğuna eminim.
O kadar güzel, o kadar açıklayıcı, net anlattınız ki ben böyle e, eğitime kayıt yaptırmak için Kadir Hocama mesaj attım. <laughs>
<laughs>
Gerçekten muazzam güzellikle anlattınız. E, çok teşekkür ediyorum. E, ben de bu eğitimde nefesle ilgili kısmında dört Aralık'ta ilk derste e, arkadaşlarımıza katılan, kayıt yaptırmayı seçen arkadaşlarımıza yol arkadaşlığı yapacağım. Nefes benim için biliyorsun çok çok değerli. Herkes için çok değerli. Ve e, bu altı eğitimde aslında altı atölyede çok değerli eğitimler. Neden değerli? Hem kendimizi anlamak için hem de çevremizi. Şimdi e, Fatma Hocam da söyledi, Enneagram için de aynı şey geçerli. Etrafımızdaki insanları da anlamak istiyoruz ya. Nefeste de aynı şekilde aslında. Yani kişinin nasıl nefes aldığını gözlemleyerek nasıl bir ruh halinde olduğunu anlayabiliyoruz. Yani hem kendimizi keşfediyoruz hem de çevremizdeki insanları keşfediyoruz. Bunu da eklemek istedim arkadaşlar konuşurken.
Şimdi e, nefes eğitimi, yani nefesle ilgili neden başlıyoruz? Evet, tüm eğitimler çok değerli ama önce kişi kendi ruhuyla, ilahi akışla bir irtibat haline geçiyor olabilmesi lazım. Kendine koçluk yap- yapmak için de, kendi e, yol haritasını çizebilmesi için de kendi nefesiyle, o ilahi akışla bir bağlantı kurması gerekiyor. Biz de ilk iki nef- ilk iki derste ne yapacağız? Nefesle bu bağlantıyı inşallah oluşturacağız. Ee, neler yapacağız? Çok da ayrıntıya girmek istemiyorum aslında. Ama biz de eğleneceğiz. Farklı nefes teknikleri deneyeceğiz. E, holistik nefes teknikleri deneyeceğiz. Ve kişileri o ruh, beden, enerjisel akış e, bağlantıyı kurup inşallah diğer atölyelere uğurlayacağım. Şimdi bana göre bunu metafor olarak söylüyorum. Herkes eşsiz bir mücevher. Mücevherler nerede oluşuyor? Toprakların altında, dağların altında. Bunu biliyoruz. Evet, orada değerli bir şey var. Ama buna ulaşmak için çalışmamız gerekiyor. Bir kazı yapmamız gerekiyor. Kişi kendi içinde de işte benim içimde bir şey var, bir şey yapmak istiyorum. Bir yere ulaşmak istiyorum. Çünkü nedir? Hani bir yaprak bile boşuna uçmaz. Bir yaprak bile boşuna yaratılmamıştır. Bizler de öyle. Evet, ben de bir şey yapmak istiyorum ve bunu e, fark etmek istiyorum diyen ve zamanı gelen herkes bence bu atölyeye katılmalı. Böyle soluksuzca anlattım. <laughs>
İyi yaptın Naciye.
Harikasın. Harikasın Naciye.
Tabii şimdi sabah da beşte kalktığım için ben hızlıca dedim anlatayım.
<laughs>
<laughs> Kendi içindeki mücevheri keşfetmek isteyen herkes katılsın.
Ee, şöyle bir şey arkadaş. İnsan isteyince birçok şeyi başarabiliyor. Ee, bunu hemen şu cümleden ortaya çıkabilir. Sabah beşte kalktım dedi sevgili Naciye. Ve buradaki herkes aynı zamanda bir ailesi var. Ee, çoluk çocuğu ve aynı zamanda e, işleri var. Çalışırken kendi özüyle, kendi iç dünyasıyla ve kendisiyle tanışmak için adım atıyor. Ve buradaki mutluluğu da sizlerle paylaşmak istiyor arkadaşlar. <clears throat> Bunun için ben tüm hocalarıma ve burada dinleyen e, sevgili dinleyici ve konuklarımıza çok teşekkür ederim. Ve zaten kişiler buradaysa bu farkındalıktalar. E, bunun için tekrar teker teker herkesi kutluyorum. E, ve nefesi en güzel anlatanlardan birisi Naciye gerçekten.
Eyvallah.
Hem yaşıyor hem anlatıyor. Zaten e,
Emel Hocam, şunu da ekleyeyim. Yani şuradan bir beş sene önce bu eğitimleri işte almadan evvele baktığın zaman ben işe gidip geleceğim, bu işlerle uğraşacağım imkanı yoktu.
Yani sabah alarmına uyan, uyanmamın da imkanı yoktu açıkçası. Çok zor uyanırdım, üç beş tane saat kurardım. Ama insan kendi potansiyelini fark ettiği zaman, kendiyle tanış olduğu zaman hayat daha bir tadında. Ne kadar koşturmacalı olsa bile daha lezzetli gidiyor. Artık e, sabah hızlıca uyanabiliyorsunuz. Ya da gece birkaç saat daha çalışayım diyebiliyorsunuz. O yüzden ben herkese gerçekten ciddi anlamda kendinizle tanış olun diyorum. Kendinizle tanış olmak için de muazzam bir atölye. O yüzden herkesi, zamanı gelenleri, vakti gelenleri, nasibi olanları da bekliyorum.
Teşekkür ederim sevgili Naciye. Gerçekten arkadaşlar nefesle başlayacağız. Naciye'nin dediği gibi dört Aralık'ta ve bütün atölyelerimizde <clears throat> bol uygulamalar yola, yer alacak.
İçsel dönüşüm yolculuğu başlıyor diyelim o zaman Emel. Ee, tıpkı hayat gibi bir nefesle başlıyor ya. Bizim ilk çalışmamız da dört Aralık'ta nefesle başlıyor. Sonra e, zihnimizin programlarını öğrenip onları yeniden programayla programlamak için N L P ile devam edecek ikinci bir haftamız. Ondan sonra bir kişiliğimizi öğrenelim dedik. Atölyemizde tasarladıklarımızdan Enneagramla kişilik, kişilik tiplerimizi ve çevremizdekilerin kişilik tiplerini öğreneceğiz. Ee, beden dilini nasıl kullandığımızı ve mikromimiklerimizin ne kadar önemli olduğunu Fatma'nın, e, Fatma hocamızın dersiyle de bunu pekiştireceğiz. Maneviyat zaten bir insanın olmazsa olmazı. Biz bu dünyaya gelişimizden gidişimize kadar hayat amacımızı bulmak için tasarlanmışız. Manevi, e, manevi gelişimimiz için de e, sevgili Kadir hocamız bizlere bu konuda destek olacak. Ve en sonki hepimizin de ortak noktası koçluk. E, kendi içsel koçunu uyandır. Hepimizin içinde bir koç var. Koç zihni yapısına hepimiz yatkınız. Bizler yapabildiysek sizler de yaparsınız diyoruz. Ee, kısaca bilinçten davranışa kendi gücünü keşfet diyerek burada sözü sana devredip herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim sevgili Şükriye Hocam. Evet Naciye Hocam.
Ben de herkese teşekkür ediyorum. Ve nasibi gelenleri dediğim gibi bekliyorum. Kendinize bir adım atın. Hayatta en güzel yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Bunu asla ve asla unutmayın. Nasibi olanları bekliyoruz. O kadar. Teşekkürler.
Teşekkür ederim sevgili hocam.